Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala hepimizi affettiği, bağışladığı, razı olduğu, sevdiği kullarından eylesin. Hazreti Mevlana Mesnevisinde bir testi su adını verdiği güzel bir kıssa anlatır. Çöl ortasında fakir bir bedevi çadırda hanımıyla yaşıyordu. Bir gece hanımı, bütün yoksulluğu, cefayı biz çekiyoruz. Herkes ömrünü bollukla geçiriyor. Biz fakiriz, ekmeğimiz de yok. Bizim halimiz ne olacak diye dert yanar. Bedevi hanımına şöyle cevap verir. Be kadın, daha ne zamana kadar tek dünya malını arayıp duracaksın? Şu dünyada ne kadar ömrümüz kaldı ki? Akıllı kişi rızkının azına çoğuna bakmaz. Çünkü her ikisi de geçicidir der. Hanımı beyin nasihatlerini dinlemez. Üstelik öfkesi artar, bağırdıkça bağırır. Günlerce bu şekilde tartışırlar. Bir gün kadın kocasına şu aklı verir. Testimizde yağmur suyu var. Malımız, mülkümüz de bundan ibaret. Bu testiyi al, git padişahlar padişahın huzuruna gir, armağanımızı kendisine sun der. Bizim bundan başka hiçbir malımız yok. Çölde bundan daha iyisi de bulunmaz. Padişahın hazineleri varsa da bunun gibi suyu yoktur. Bu su az bulunur der. Zavallı kadın Bağdat'ın ortasından şeker gibi Dicle nehrinin akmakta olduğunu nereden bilsin? Testisindeki suyu övüp duruyor. Kocası da bu övgüye katılır. Kimin böyle bir armağanı olabilir? Gerçekten de bizim bir desti yağmur suyumuz ancak padişaha layık der. Bedevi testiyi sırtına alarak Bağdat yoluna düşer. Onu gözü gibi korur. Günler, haftalar sonra çölleri aşarak Bağdat'a gelir. Sonra da halifenin sarayını bulur. Muhafızlar ne istediğini sorarlar. Fakir bedevinin koca padişaha bir testi yağmur suyu getirdiğini duyunca önce gülecek olurlar, sonra da testiyi değil iyi niyetine bakarak bu armağanı kabul ederler. Bedevinin karıp hediyesinden halife çok memnun kalır. Bedevi'yi huzuruna kabul eder, gönlünü alır, yeni elbiseler kendisine giydirir. Sonra da adamlarına testiyi altın ile doldurun, ona verin. Dönerken de onu gemi ile Dicle yolundan kötürün. O çöl yolundan gelmiş. Dicle yolu onun yurduna daha yakın. Buradan memleketine dönsün emrini verir. Bedevi gemiye binip Dicle'yi görünce büsbütün şaşırır. Asıl şaşırdığı şey ise bu kadar suyu bol Dicle nehri varken halifenin bir desti çöl suyunu kabul etmiş olması. Allah'a candan şükreder. Mümin her ne kadar ilim, irfan, mal, mülk ve ibadet sahibi olursa olsun bu meziyet ve imkanlarına aldanmamalı.
Bu değerlerin hepsini Rabbinin lütfu bilip şahsi amellerinin de Dicle Nehri yanında bir testi su olduğunu unutmamalı. Şu halde unutmamalı ki salih amellerimiz Dicle gibi kürül kürül rahmet nehrinin aktığı ulu dergaha arz edebildiğimiz bir testi yağmur suyu mesabesindedir. Fakat hikayede olduğu gibi kişi rahmet deryasından eli boş dönmeyecek sır da naciz testiyi takdim etmedeki samimiyet olacak. Bu ibretli hikayeden çıkarılacak bir başka ders de padişahlar padişahının cömertliğidir. Kendisine değersiz bir testi çöl suyu kediren kişiyi huzuruna kovmak yerine sadece samimiyetini mükafatlandırıp yağmur suyunu altın ile değiştirmesidir. Cenab-ı Hak da bizim kısacık fani ömrümüzü alıp karşılığında bize ebedi cenneti vermek istiyor. Bizden istediği vazifelerin karşılığında muazzam ve muhteşem ikramlar hazırlıyor. Yeter ki biz bilgisizliğimizi, acizliğimizi idrak edip onun ilmine, kudretine, rahmetine, muhabbetine, ihlasla, iman ve ibadetle sarılabilelim. Bir de Rabbimiz bize karşı cömert ise biz de mümin kardeşlerimize, hatta bütün insanlığa, bütün mahlukata öyle cömert olalım. Rabbimizin bizi affetmesini niyaz ediyor isek biz de affedebilelim. Affede, affede, af edilenlerden olalım. Rabbimiz bizi yüce dergahından geri çevirmesin diye yalvarıyor isek biz de kapımızdan kimseyi eli boş, hor ve hakir döndürmeyelim. Kurtuluş Mevla'yı bilmekte ve ona ibadet etmektedir. Kurdalar, kurtaralım kendimizi diyor Mahmud Efendi. Hakkın gazabından kaçmalı, rızasına koşmalıyız. Ona isyandan uzaklaşmalı, itaate yaklaşmalıyız. İbrahim Aleyhisselam ki Allah'a dost olmuş, dost yaşamış bir peygamber. O duasında şöyle diyor. Ve la tuhsini yevme yub'asun. Ya Rabbi, insanları dirilttiğin gün beni mahcup eyleme. Rabbimiz hepimizi mahcup olanlardan değil, onun huzurunda mesrur olanlardan eylesin. Amin.